Arkadaşlar hoş geldiniz. Aleykümselam. Aleykümselam. Semih, Mübarek hoş geldin. Fırat aleykümselam kardeşim. Şimdi gençler eee, şöyle yapalım. Ben direkt odayı açayım. Eee, siz odaya gire durun. En azından ben biraz işim var. Onu halledeyim. Eee, şöyle işim var. Çok bir işim yok da. Şu an chat'e de bakamıyorum arkadaşlar. Bir saniye. U C L kardeşim. Takip ederek ve abone olarak katılabilirsin Melih. Profilde linkim var dostum. Profildeki linkten takip ederek ve abone olarak katılabilirsiniz arkadaşlar. E, fişeğim var Semih. E, TikTok'ta fişek var kullanacağım. Aleykümselam Eren. Arda aleykümselam kardeşim hoş geldin. Fişek kullanacağım. E, yaklaşık görüntülemeyi e, üç, dört, beş K'ya kadar çıkarıyor. Semih. Bilgin olsun. Kardeşim e, şöyle yazayım arkadaşlar. Takip edin ve profildeki linkten sadece YouTube kanalıma abone olarak. Yekbaran hoş geldin kardeşim. Efendim. Ar- Arkadaşlar hoş geldiniz. Dedik ya ha şu bu kadar.
Emircan, bin beğeni gönderdi.
Bir kere de bilgilendirme sohbet Face'teyim yani.
Abi beni çek lo.
<laughs> Valla Pati e, onun için kitlemiz o kadar çok şey değil biliyorsun. Ben de isterim ama öyle şeyler yapmayı. Zamanla Pati, zamanla. Halledeceğiz inşallah. Da iyi olur yani.
Tamam Erdoğan kardeşim, zaten odayı açtım, bekliyorum. Evet arkadaşlar, beş kişi arasında e, şey yapacağım, çekiliş yapacağım. Bak, birincisine değil, beğenideki arkadaş. Birincisine değil. İlk beşe giren arkadaşların isimlerini yazacağım. Çekiliş yapacağım, hangisine çıkarsa şansa. Şansa.
S B E Topan, takip etti.
Eyvallah kardeşim takip için. Takip eden arkadaşlar da profilde linkim var gençler. Bak ee, YouTube kanalına mutlaka abone olun arkadaşlar. Bu önemli. YouTube kanalına abone olarak
S B takip etti.
Abi aynen abi kulübün olayı çok iyi.
ödüllü odaya katılabilirsin. Ya abi niye attırıyorsun ki beni? Niye attırıyorsun ki beni oyundan çocuğum ya? Allah Allah.
Abi onun hesabı yok mu?
Tamam, sen mi girdin oyuna?
Ee, ben girdiydim ya.
Oğlum yayındayım lan, odadaydım ya.
Aa,
Yok yok. Dur bakayım.
ya.
O buna giriyor, ben ona giriyor mesela falan. Arkadaşlar kod, oda kodu gözükmüyor mu arkadaşlar? dört yüz elli beş on beş yetmiş sekiz. dört yüz elli beş on beş yetmiş sekiz. E, YouTube'daki yayın donuyor mu ya? Bana mı öyle geliyor? Semih bir baksana, bir YouTube'daki yayın donup donup düzeliyor mu? Donuyor sanki. Çünkü kapatıp açmam gerekecek. Yok kardeşim, pop almıyorum.
Bakayım.
Evet, YouTube'daki yayın donuyor. Kill şartını açıklayacağım Erdoğan. YouTube'da yayın donuyorsa kapatıp açmam gerekecek. Çabuk söylemen lazım. Donuyor galiba.
dört yüz elli beş on beş.